Benim Kur'an'ımı, benim Kur'an'ımı aldılar. Benim neslimi mahvettiler. Çocuklarım ne Kur'an tanıyor ne İslam tanıyor benim. Yavrularım zina ediyor. Aksaray meydanına çıkın bakın. Adım başı fuhuş yapılıyor. Adım başı şarap içiliyor. Adım başı adam öldürülüyor. Neslimi mahvettiler benim Allah'ım. Elini çekme üzerimizden Allah'ım. Merhametini esirgeme bizden ya Resulallah. Ey Sultan Fatih, başını kaldırıp da yüzümüze tükürme, yeniden bir fetih nasip et Allah'ım. Ta evvelden beri başlayan ve devam eden bu dalaletlerin ne yaralar, ne çıbanlar koyduğunu görmüyor musunuz? Hala Kur'an'dan başka bir yol mu?